Evet arkadaşlar, merhaba. Sizlere kısaca Uber ve Lyft arasında farkına vardığım küçük bir ayrıntıdan bahsetmek istiyorum. Uber'de yolcuyu kabul ettiğiniz zaman arkadaşlar, yani Uber size yolcu atadığı zaman yolcunun fotoğrafını görmüyorsunuz. Bu Uber Black'te ya da Uber Black SUV'de nasıl bilmiyorum ya da Uber X Large'da. Ben Uber X'ten bahsediyorum arkadaşlar. Uber'de yolcunun fotoğrafını görmüyorsunuz arkadaşlar. Bu da bende birazcık kıllanmaya neden oluyor. Çünkü yolcu kapıyı açana kadar kimle karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz arkadaşlar. Bu da benim pek hoşuma gitmiyor açıkçası. Fakat Lyft'te ise Lyft sizi yolcuyu atadığı anda yolcunun fotoğrafını görüyorsunuz. Yani tabii fotoğraf değişiklikler gösterebiliyor ama yine de şöyle söyleyeyim. Kimi alacağınız konusunda bir ön bilgi vermiyor değil. Özellikle gece veya tenha bölgelerde bu ciddi bir rahatlık sağlıyor arkadaşlar. Yolcunun profili sayesinde daha önce gördüğünüz ya da tanıdığınız birine benziyorsa daha hazırlıklı oluyorsunuz. Bunun yanı sıra ve belki de en önemlisi bu durum bir tür psikolojik güvenlik hissi veriyor arkadaşlar bana. Az önce de söylediğim gibi Uber'de ise sadece yolcunun ismi ve puan bilgisi sizlerle paylaşılıyor. Bu da bana kalırsa hem yolculuğunuzun konforunu hem de sizin güvenliğinizi etkileyebilir. Peki bu neden böyle? Lyft kullanıcı deneyimini biraz daha kişisel ve samimi kurgulamaya çalışıyor arkadaşlar. Uber'de ise belki de gizlilik politikalarından dolayı veya farklı kullanıcı profillerinden dolayı bu duruma daha temkinli yaklaşılıyor. Yani bana kalırsa şöyle, Uber sürücüsünden çok yolcusuna değer veriyor. Zaten geçtiğimiz birkaç günde de ben bunu çok bariz bir şekilde gördüm, hissettim. Bana yaşattılar. Bunu deneyimleme şansına sahip oldum ne yazık ki. Fakat Lyft'te ise bana kalırsa sürücüye daha konforlu bir alan yaratılmaya çalışılmış. Daha sürücünün güvenliğini sağlamaya çalışmış diyebiliriz Lyft için. Kısaca özetlemek gerekirse benim düşüncem, kimin bineceğini önceden bilmek sürücü açısından çok kıymetli arkadaşlar. Hele ki yolcu puanı yüksek olsa bile yüz ifadesi, duruşu, kıyafeti gibi ipuçları karşılaşma öncesinde mini bir ön analiz yapmamızı sağlayabiliyor.
Bu da hem hazırlıklı olmamızı sağlıyor arkadaşlar, hem de gereksiz gerginliklerin önüne geçmemizi sağlıyor. Evet, bahsetmek istediğim konu buydu arkadaşlar. Şu an bana mesela Lyft bir iş verdi. Hemen sizin için ekran görüntüsü alıyorum. 3, 2, 1 kayda girdi. Evet, işi kabul ediyorum. Braden arkadaşlığı isimli arkadaşı alacağım.
Turn right, then turn right.
Gördüğünüz gibi resmine bakılırsa gayet akça pakça bir beyefendi. Şimdi Braden'a doğru gidelim. Evet, durum böyle arkadaşlar. Bu da sizler için böyle küçük bir video olarak kenarda köşede dursun.